Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere anne elinden un helvası yapacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. 3 su bardağı un, 1 su bardağı zeytinyağı, 2 su bardağı süt, 100 gram tereyağı, 2 su bardağı şeker, 1 su bardağı fıstık hazırladık. Tarife başlıyoruz. Şimdi tenceremize 100 gram tereyağı, 1 su bardağı zeytinyağı koyuyoruz. Ocağa alıyoruz. Sonrasında şerbeti için 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı süt ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Şeker eriyene kadar bir taşım kaynatıyoruz. Tereyağını erittik. Zeytinyağı da katmıştık zaten. Şimdi 3 su bardağı unu ekliyoruz yavaş yavaş. Topaklanmamasına dikkat ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ocağa aldık. Rengi koyulaşana kadar kavuruyoruz. Artık kavurduk. Hazır oldu. Şu an şerbetini dökmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş kepçe yardımıyla döküyoruz. O şerbeti çekene kadar böyle yavaş yavaş karıştıracağız. Bir anda dökmüyoruz. Yavaş yavaş olacak. Bir anda dökersek topaklaşır, olmaz. Şerbeti bitene kadar bu şekilde döküp çekmesini bekleyeceğiz. Eğer şerbeti biraz kalırsa ocağa alacağız tekrardan. Şerbeti çekene kadar karıştırıp pişirmeye devam ediyoruz. Helvamız hazır. Fıstığını ekliyoruz. Şimdi helvamızı borcama alıyoruz kaşık yardımıyla.
Görüntüsü güzel olması açısından üstünü kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Süslemede biz fıstık kullandık. Arzu eden farklı şekilde süsleyebilir. Evet, helvamız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Şifa olsun. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Allah'a emanetsiniz.